Merhaba merhaba. Size getirdim siparişlerinizi anneciğim. Merhaba. Aa, bu ne böyle? Neden burada el var sadece? Aa, hayır. Dur yapma. Aa, annemi istiyorum. Neydi bu? Üzülme şey, onu yarın bulup beynini yiyeceğim. Hadi alın siparişlerinizi. Tabii ki evimi siyah renge boyamaya karar verdim. Bu yüzden bir sürü şey aldım. Baksanıza, neden siyah boya almadın soracaksınız. Ama bence evi yakmak çok daha eğlenceli. Oo, ateş, ateş, ateş! Dracula kurtar beni. Aa! Ay, iğrenç. Evim mükemmel siyah renkte oldu. Şimdi onu kemiklerle süslememiz gerekiyor. Buraya birkaç tane ve buraya da. Sonra ise çatıyı örümcek ağlarıyla kapatmam gerekiyor. Bunun için harika bir büyü biliyorum. Bir sürü örümceği buraya çağıracak. Tabii çalışın canlarım. Kim o? El? Skeletonun mu? Burada dursun. Birkaç tanesini çatıya böyle ekledim. Mükemmel. Bu ne zombi? Kemiği bana ver hemen. Oh, lezzetliydi. Afiyet olsun. Hemen defol buradan. Tamam tamam. Oh, tabii ya. Benim siparişim burada. Bu ne, telefon mu? Harika. Eski arkadaşımı arayabilirim. Merhaba bu zombi, gel bana yardım et. Ah, süper, bekliyorum. Bakalım gelecek mi? Vay be, işte o. Geldi, çok hızlı. Havalı bir taşın var. Bende böylesi yok. Aa, milyon yıldır buradan çıkmamıştı. Merhaba arkadaşım. Ah, tamam, burası çok daha iyi. Burada yaşayabilirsin. Tamamdır. Hadi birlikte evi tazeleyelim. Öncelikle evi en sevdiğin renge boyayalım. Yeşil tabii ki. Ah, fırça yok ama sorun değil. Ellerimle de yapabilirim. Tamamdır. Bu boyanı kolayca silemem elimden. Bu arada hadi birkaç tane iz bırakayım evde. Arkadaşını unutmayasın. Oh, havalı. Çatıyı da yap. Tabii ki yapacağım. Böyle çatıya çimenleri bağlayacağım. Yumuşacık. Harika görünüyor. Şimdi ise tabii ki herkes burada yaşadığını bilmesi için bir işaret koymamız gerekiyor. Biraz sağa. Böyle mi? Hayır, geri yap. Tamam, ben yoruldum. Böyle kalsın değil mi? Tamam mı? Ha, teşekkürler arkadaşım. Aa, iyi misin? Ha, her şey yolunda. Bana para verecek misin? Tabii, bir saniye. Aa, tam gereken her şeyi alıyorum. Ah, sana da teşekkürler. Bye. Geriye gidiyorum. Oh, anlamıyorum. Burası çok daha havalı.
Neyse. Zombi evini süslemeli. Böyle tahtaları vuracağım. Birkaç tane ot buraya. Burada çatıda da olsun yumuşacık. Bu ne var kulağımda? Aman tanrım. Bu ne mantar tam gereken. Ah, çatımı süsledim. Ah, bu arada solucan da var. Cidden mi? Ah, zombi sevdi bunu. İğrenç. Ya peki bunu nasıl unutabilirim? Vay be, bu harika bir fikir. Evimi kırmızı boyayacağım. Çok kanım var zaten. Ah, mükemmel. Nasıl olacağını şimdiden hayal edebiliyorum. Evet, baksanıza şuna, ne kadar havalı akıyor bu kan. Tamamdır yarasalar. Süsleyin siz de evimi. Evet, tam gereken. Buraya bir lamba asacağım. Burada işaret. Güneş olmamalı burada. Evet, mükemmel ev yaptım. Zombi bakma buraya. Ha, beni sevdiğini biliyorum. Ne kadar sevimli bir oyuncaksın tatlı şey. Ne istiyorsun şey? Ne? Aa, tabii kendine bir ev mi istiyorsun? Öyle olsun. Senin için bir ev yapacağım. Ama bana yardım etmelisin. Şu kutuyu getir. Şimdi içine atla ve siyah tahtaları ve tutkal tabancasına ihtiyacım var. Onları çıkar. Şey için, ev yapmak için tahtaya tutkal uygulamalısınız. Sonra ise ikincisini, üçüncüsünü ve öyle devam ediyorsunuz. Her şeyi topluyorsunuz ve hazır şey. Umarım sevdin. Sonra ise bu korkunç derecede ağır taşlardan evin bahçesine bir yol açacağım. Tamamdır, her şeyi yaptım. Örümcekler ağını yapmış. Ve sadece kendime harika posta kutusu yapmam gerekiyor. Sadece bu kafatasına ihtiyacım var. Her şey hazır. Şimdiye kadarki en muhteşem tabut posta kutusuna sahip olacağım. Mükemmel. Bu ne böyle? Mektup mu? Benim için mi? Seni seviyorum. Bunu zombi mi yazdı? Hayır, hayır, hayır. Zombi, senden hoşlanmıyorum. Drakula'nın beni nasıl sevmesini sağlayacağımı bilmiyorum henüz. Ama bir posta kutusunu yapmak için fikrim var. Onu böyle sulama kabından yapacağım. Harika bir fikir. Aa, postacı geliyor. Merhaba, size mektuplarım var Wednesday. Durun bu çılgınlığı durdurun. Mektubu bırak ve defol. Hoşça kal. Devam ediyoruz. Hey dur. Ya benim mektubum hani? Aa, teşekkürler. Sorun değil. O elinizi sıkmayacağım bence. Güle güle gidelim.
Aa, sırada kim var? Dracula mı? <laughs> Bunlar gerçek dişler değil. Oh, hayır olamaz. Vay be. İşte bunu yapabilirim. Olmadı. Ya testereyle yaparsam? Ya ne kadar da sert bir tutkal kullanıyorsun. Aptal insan, ben gerçek Dracula'yım. Neden mektubu bıraktın? Normal posta kutusuna koyabilirdin. Vay be, hayır, bu da ne böyle parlıyor, güneş mi? İğrenç. Çekin çekin. Güneşten böyle saklanacağım. Bu arada evin içinde bir şey yapmam gerekiyor. Şimdi her şeyi değiştireceğim. Duvarları kırmızıya boyayalım hemen. En sevdiğim kırmızı renk. Ah evet, çok güzel. Şimdi yerde halımız olacak tabii ki yumuşacık ve kırmızı. Pencereye de kırmızı bir perde asacağım. Ve mutlaka bir resim asalım. Ah, bu benim büyük büyük babam. Bu arada kafatası da onun. Her zaman ayna olmalı burada. Çünkü ben kendi güzelliğimi orada görebilirim. Bu arada böyle tarayalım saçlarımı. Ve bu benim en sevdiğim oyuncağım. Ah, çok yoruldum. Yatmalıyım. Uyuyor mu? Ah, hadi seni öpeyim. Ay, neden böyle kaba anlamıyorum. Hiç kimse beni sevmiyor. Zavallı zombi. Onu hiç sevmiyorlar. Oh, vay be. Ya bu salyalar tam gereken. Bu sümükler yemyeşil. Kullanacağım. Çok güzel değil mi? Bu ne böyle? Toprak mı? Aynen öyle. Her şeyi böyle yere aktarmalıyım ki daha yumuşak olsun. Evet, böylesi çok havalı. Şimdi buraya masa koymalıyım. Üzerine de televizyon. Ah evet, gerçekten havalı televizyonum olacak. Burada sandalye duracak. Yanında ise bu tahta olacak. Üzerine en sevdiğim tatları koyacağım. Gözler ve beyin. Ve burada fotoğrafı asacağım. En sevdiğim Dracula yanımda olacak. Yakışıklı. Ve tabii ki yanına kendi fotoğrafımı asacağım. Sanki aile fotoğrafı. Aa, bakalım yemeğe ne var? Aa, tamamdır, burger. Ve elma buldum. Ha, çok iyi. Şimdi ise televizyonu açalım ve dinlenelim. Ha, zombi çok mutlu. Evde ne yapalım bir bakalım. Tabii ki öncelikle siyah boyamamız gerekiyor bu duvarları.
İşte bu kadar. Daha çok güzel görünüyor. Yere siyah bir halı koyacağız. Duvara neon böyle şeritleri yapıştıracağım. Üzerine de pamuk yünü yapıştıracağım. Ve her şeyi bir kutu siyah boya ile boyayacağım. Çok korkunç ve çok güzel. Şimdi ise mükemmel ışıklarım var. Biliyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor. Burada kitapların bulunduğu bir raf olacak ve duvarlarda küçük iskeletler olacak. Sonra en sevdiğim şeyin şeklini asacağım. Ve burada masa olacak. Üzerine en sevdiğim eşyaları koyacağım. Daktilomu unutmayalım. Kitabımı bitirmem gerekiyor. Dikkatimi dağıtmayın. Git buradan. Oh, herkes gelsin. Kanalımıza abone olun. Yoksa kanınızı içeceğim. Kızlar pasta dekorasyon mücadelesine katılacak. Her katılımcı çarkıfelek çeviriyor ve ne alacaksa onunla pastasını süsleyecek. Vay canına, görünüşe göre Britney şanslı. Pastayı dondurmayla süslemek zorunda kalacak. İşte bu. Bakalım. Aha, acı biber mi? Cidden mi? Peki pastayı nasıl süsleyecek? Peki ne yapabiliriz? Bunu çözmen gerekecek. İtiraf etmeliyim ki bu biberler o kadar da kötü görünmüyor. Önemli olan tadını düşünmemek. Vay canına.
Oh, come on.
Şimdi Britney pastasını süslemeye hazırlanıyor. Dondurma. Siz dondurmayı seviyor musunuz? Yorumlarda en çok sevdiğiniz tadı yazın. Britney pastanın ortasını çilekli dondurmalı toplarla süslemeye başlıyor. Ne kadar lezzetli. Burada ne var? Muz mu?
What?
Bu inanılmaz derecede lezzetli olacak. Bir tane de aldık. Evet, mükemmel duruyor burada.
All right.
Ne kadar güzel. Bu arada En pastasını biberle süslemeye devam ediyor. Ha, bu da ne böyle? Britney gökyüzündeki kuşlara bile böyle büyük bir dondurma kulesini ısmarlıyor. Harika. En kekinden dikkatini dağıtma. Ben de bu arada benimkini tatmaya başlayacağım. Aa evet, ne kadar lezzetli. Bir parça dondurma, bir parça kek. Mükemmel. En denemek ister misin? Tabii. Aa, hiç de bile. Hepsi benim. Sen de gidip pastanı dene. Uf, tamam. Biberleri böyle tadacağım. Ya ne var ki, zor değil. Tamamdır. Bir tane daha. Hiç de fena değil. Ay, ay çok acı.
Hayır, böyle bir pasta yemeyeceğim. Kuralları çiğniyor muyuz? O zaman bu hiç adil değil. Sana ceza alacağız. Hayır. Hayır, olamaz. Bu çok acı. Ama sonuçta yine çok fazla acı olacak. Ya yazık zavallı En. Şimdi patlayacak, yanacak. Afiyet olsun. Kendini topla En, yapabilirsin. Ay. Tamam hadi. Bunu yapacağım eminim. Vay canına. Görünüşe göre Britney Anne'in yeteneklerini hafife almış. Kahraman resmen. Hadi aferin sana. Görünüşe göre tüm baharatlı ve acı şeyleri hissedecek şimdi. Ve bunu yaptı. Oh, hayır. Sanırım şimdi hissediyor. Ya kendini kurtarın. Ay, seni tutuyorum. Hayır, olamaz pastam. Birisi doktoru arasın veya itfaiyecileri tercih ederim. Acilen yardıma ihtiyacımız var. Pekala dikkatli ol Britney. İyi misiniz? Evet. Acı yemekle her şeyi bitirdik. Ups. Ama ayrıca Britney'nin pastası da mahvoldu. Ama ondan bir şey kalmaz. Ve bildiğiniz gibi hiçbir şeyden daha iyi. Kızlar ikinci tura hazır. Pekala Britney çevir. Sana bol şans diliyoruz. Aa, ne? Wasabi mi? Korkunç. Bu hiç de tatlı değil ve pastayı süslemek için hiç de uygun değil. Gerçi belki Britney bizi aksine ikna edebilir. Pekala, şimdi Anne'in sırası. Umarım daha şanslı olur. Vay be, ne şans ama. Aynı anda iki tane şey, çikolatalı çubuklar ve Nutella. Bakalım sen başla. Tamam, önce Nutella'yı alıyoruz.
Yummy.
Ne kadar lezzetli. Ve en bir şeyler düşünmüş. Vay canına, bu ne? İnşaat kıyafetimi çok ilginç. En bir ev yapmaya çalışıyor. Hayır, pasta yapacak. Çikolatayla. Nutella'yı koyuyor. Ve şimdi de onu böyle yayıyor. Çikolatanın eşit olarak dağıtılması için harika bir iş çıkardı. Şimdi de her şeyi mezura ile ölçeceğiz ve tadabiliriz. Ve sonra onların pastanın her tarafına bu şekilde yapıştırıyoruz. Ve üste birkaç tane de koyuyoruz. Harika. Senin sıran Britney. Wasabi ile pasta tabii ki ilginç bir şey değil mi?
Vay canına, ne kadar çok var ama bir şey eksik. Britney'nin bir fikri varmış gibi geliyor. Vay canına, bir şeyler çalmak istiyor. Neyin peşindesin? Hı? Çaldı bunu. Bununla gerçekten daha kolay. Harika iş çıkardın. Hey, ne yapıyorsun? Şimdi onu yiyeceksin ama. Evet, wasabi yedi. Tamam, daha dikkatli olmalısın canım. Özellikle de bununla. Evet, enle şakalar kötü olur. Afiyet olsun Britney. İğrenç bir şey. Tamam Britney, şimdi tadıma zamanı sende. Aa, hayır, ne kadar berbat bir şey. Üzgünüz ama bu sen hayal ettiğin bir şey değildi. Ama şimdi onun tadına bakacak. Ne kadar lezzetli bir parça. Evet, bununla paylaşmasını hiç istenmez. Britney, tek yapman gereken pastanın yerine daha lezzetli bir şey hayal etmek. Kızlar neredeyse bitirdi. Britney'nin son dilimi var. Ey, bu çok iğrenç. Acilen lezzetli bir şeyler yemem gerekiyor. Aa, üzgünüm ben. İçimden bir ses Anne'in bunu böyle bırakmayacağını söylüyor. Hazır ol Britney, seni bekliyor. Güzel bir ceza. Bakalım ne var? Iy, çiğ yumurta mı? Korkunç. Ama daha da kötüsü olabilirdi, öyle değil mi? İşte bu. Bekle ve al. Hey, tam isabet. Ama görünüşe göre en çok sevdi bu işi. Vay canına, şimdi Britney'nin kafasında bir tabak yumurta var. Ne iğrenç. Her ne kadar wasabi pastasından sonra belki de o kadar korkunç değil. İşte üçüncü tura geldik. Bu sefer kızların ne bekliyor? Şimdi öğreneceğiz. Ve ende ne var? Vay canına, ekşi şekerler. Çok ekşiler mi acaba? Tatlıyla nasıl gidecek acaba? Şimdi senin sıran Britney. Umarım en az şanslı olursun. Ne? Kedi maması mı? Bu şaka mı? Hey, kedi maması gerçekten pastayla hiç de güzel olmaz. Ya neden açılmıyor? Hadi ama. Anne'in böyle bir sorunu yok. Vay canına, dikkatli ol Britney. Malzemesiz kalacaksın. Vay canına, Anne'in şekerlerine baksanıza. Bu çok güzel. Bu kedi maması hiç de güzel değil. Onu denemek için sabırsızlanıyorum. Hey, bu ne? Çok ekşi, vay be. Ya ben hiç de tadına bakmak istemiyorum. Ay, ne koku ama. Peki en pastayı şekerlerle süsleme zamanı geldi. Vay canına, bu parlak renklere bakın. Bu pastanın inanılmaz derecede lezzetli olacağına eminim. Süper iyi iş çıkardın En. Ve şimdi tadına bakabilirsin.
Hey Britney, aslında senin kendi pastan var. Britney, böyle fazla fazla koy. Her şeyi dök.
Oh my God.
Mükemmel. İşte bu, bir sürü kedi maması. Peki bunları nasıl yiyecek? Bu arada en pastasının tadını çıkarıyor. Bu hızla hiçbir şey kalmayacak. Britney, hadi sen de başlamalısın. Ya bu çok tatsız. Hey kedicik, buraya nasıl geldin? Lezzetli yiyecek mi istiyorsun? Aferin, sen çok zekisin. Kötü bir plan değil Britney ama buna izin verildiğini sanmıyorum. Görünüşe göre en ekşi şekerlilerden fazla yemiş. Dikkatli ol. Görünüşe göre yeni arkadaşını sevmedi. Affedersin kedicik ama bu sadece Britney için.
Oh my God.
Ne kadar lezzetli. Vay canına, galiba çok fazla ekşi yedi. Yo, iyi mi kötü mü anlamıyorum. Bu benim şansım. Hadi kedicik. Bay kedi ye onu. Hadi aferin sana. 1, 2, 3. İyi misin? Nasılsın? Sanırım En Britney'nin adil oynamadığını fark etti. Ve ceza zamanı. Döndür Britney. Şimdi onun neyi beklediğini öğreneceğiz. Hayır. Olamaz. Evet, cezaların en kötüsü. Yüzü pasta içine soktuk. Üzülme Britney. En azından Bay Kedi yemeğin çoğunu yemiş olsa iyi.